StarCraft 2 bir zamanlar strateji oyunlarının zirvesindeydi. E-spor dünyasını salladı, milyonlarca oyuncuya ulaştı ve Blizzard'ın en büyük başarılarından biri oldu. Ama bugün neredeyse kimse ondan bahsetmiyor. Peki ne oldu? StarCraft 2 neden unutuldu? Blizzard bu efsaneyi nasıl gözden çıkardı? Yıl 2010. Blizzard 12 yıl aradan sonra StarCraft 2'yi piyasaya sürdü. Oyun ilk oyunun mekaniklerini modern grafiklerle harmanlıyor, 3 farklı ırkın dengesini mükemmel şekilde sunuyordu. Ve en önemlisi StarCraft 2'de şöyle bir mekanik vardı. Action per minute, yani dakikada yapılan hamle sayısı oyuncuların becerisini belirleyen en büyük faktörlerden biriydi bu. Yani bu oyunda ne kadar hızlı hareket edersen, ne kadar hızlı karar verirsen o kadar çok öne geçiyordun. Birçok strateji oyunu sana sürekli butonlara basmanı söylerken StarCraft 2 hem butonları hızlı basmanı, hızlı düşünmeni de istiyordu. Hızlı düşüneyim, hızlı oynayayım derken bir binayı yanlış yere koydun mu geçmiş olsun. Ekonomik avantajını kaybettin. Oyunun bu kadar hızlı ve stratejik olması gerçek bir rekabet ortamı sunuyordu ve bu yüzden kısa sürede e-spor sahnesinin gözdesi haline geldi. Ve bu oyun üzerine bir sürü dev turnuva yapıldı. Koreli oyuncular bu oyunu sanat gibi oynuyordu. Ortada bir rekabetçi oyun varsa onların da efsaneleri vardır. İşte bunlar da o efsanelerden birkaçıydı. Ama her güzel şeyin bir de sonu vardı ve StarCraft 2 için de o son yavaş yavaş geliyordu. İlk başta her şey harikaydı ama Blizzard'ın stratejileri oyunun altını oymaya başladı. İlk oyun Wings of Liberty olarak çıktı ama Zerg ve Protoss oyuncuları kendi hikayelerini oynamak için yıllarca beklemek zorunda kaldı. Sonra Heart of the Swarm ve Legacy of the Void geldi ama bir süre içerisinde birçok oyuncu oyundan kopmuştu zaten. Oyuna içerik desteği azaldı. Blizzard gözünü başka yerlere dikti. Overwatch, Hearthstone ve World of Warcraft gibi oyunlara daha fazla yatırım yaparak StarCraft 2'yi adeta yetim bıraktı. Yama güncellemeleri gecikmeye başladı. Reklam kampanyaları azaldı. Yeni oyuncular için giriş bariyeri yükseltildi ve Blizzard oyunu daha erişebilir hale getirmek için neredeyse hiçbir şey yapmadı. E-spor dünyasında da işler değişiyordu. 2010'ların başında Twitch, YouTube'un yükselişi StarCraft 2'yi popüler kılmıştı ama League of Legends ve Dota 2 gibi oyunlar e-spor pazarını domine etmeye başlamıştı. Blizzard StarCraft 2 turnuvalarına olan desteğini kesti ve 2020'de tamamen profesyonel arenadan çekildi. İşte o an her şey çöktü. Bir zamanların efsanevi turnuvaları artık düzenlenmiyordu. StarCraft 2'nin rekabetçi sahnesi büyük ölçüde topluluk destekli organizasyonlara kaldı. Oyuncuların büyük bir kısmı ya başka oyunlara geçti ya da tamamen bıraktı. StarCraft 2 kitlesine göre mükemmel bir oyundu ama Blizzard'ın hataları ve değişen e-spor dünyası yüzünden hak ettiği değeri kaybetti. Strateji oyunlarını seviyorsan ve hala StarCraft 2 oynamadıysan şu an ücretsiz denemeni kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu oyun strateji türünün altın standartını belirlemiş bir şaheserdi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Biraz hastayım, sesim kötü. Editlerken düzeltmeye çalışacağım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.